Herkese merhabalar. Ben İrem Nur. Bugün sizlerle birlikte ne yapsam da çok düşündüm. Ve size bir açıklama videosu çekeceğim. Şurada durabilir mi? Şimdi ben çoktandır işte çok video falan çekmiyordum. Sonra ben dün şey dedim, yani artık son vermem lazım dedim. Neden çekemediğimi de anlatayım. Arkadaşlar yani kardeşim doğdu. Üstüne okullar açıldı. Sonra ben böyle okula başlamadan önce çok heyecanlıydım. Böyle birkaç düğün falan oldu. Bayağı yoğun geçti bu Eylül ayı. O yüzden yani çok video <laughs> çekemedim ama artık okuldan <laughs> geldiğim zaman vakitim olursa her gün çekmeye çalışacağım ama işte vakit oldukça çekeceğim size. Yani böyledi söyleyeceklerim. Sonra bir güne zaten teyzem gidecek evine. O yüzden de azıcık mutsuzum ama olsun. Size birkaç bir şey daha sormak istiyorum. Okullar nasıl gidiyor? Güzel mi? Ödevlerinizi yapabiliyor musunuz? Yoksa işte yani iyi misiniz arkadaşlar? <laughs> Öyle söyleyeyim dedim. Sonra size şu an en çok kullandığım ürünleri göstereceğim. Bir, şu Dali'nin kolonyası. Çok kullanan, mis gibi kokuyor. <laughs> Size de sıktım. Ben kendime sıktım, mis gibi koklayayım. Güzel koktu mu? Sonra en çok kullandığım iki ürün daha. Şu, şu. Bir şu. Şöyle göstereyim rengini. Bir hologramlı pembe gibi bir rengi var. Bence güzel. Bakın şöyle şuradan. Çok gözükmüyor. Hiç belli olmuyor hatta. Ama aslında güzel bir renk. Bu da çok kullanmıyorum ama gene de fena sayılmaz. Sonra en çok kullandığım ürünlerden biri.
İrem, buraları dağıtma, bir saat geldim o masanın.